Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, okuduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyorlar ki, biz sizi biraz korkuyla, açlıkla, mallarınızdan, canlarınızdan ve ürünlerinizden eksilterek imtihan ederiz. Ey Habibim, bu sıkıntılara sabredenleri müjdele. Bu sıkıntılara sabredenler böyle bir sıkıntı başlarına gelince derler ki, İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz ve son olarak ona döneceğiz. Evet, bugün bir kardeşimiz aramızdan yine bize veda ederek ayrıldı. Cenab-ı Hak ölümünü hayırlı ve mübarek eylesin. İman üzere ruhunu teslim edenlerden eylesin. Rabbim günahlarını, kusurlarını, hatalarını affeylesin. Makamını cennet derecelerini âli eylesin. Bizleri de ölümden ibret alıp ahiret için hazırlık yapan kullarından eylesin inşallah. Muhterem kardeşlerim, evlatları olarak eğer merhumdan alacağı, vereceği olan varsa evlatları bize müracaat etsin dediler. Onun için onu size haber etmiş olalım. Şimdi dünyaya veda etmiş, ahiret yolculuğuna çıkmış merhum Satılmış abi, dünya hayatındaki nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Dünyadan ahirete müteallik olan haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Allah-u Teala şahitliğinizi kabul eylesin.